Boom, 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 boom. Come take the boom, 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 boom. Me a killer with the boom, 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 boom. You see the boom, girl catch money bed.
Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. ARS TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir flash oyun daha oynayacağız. Sevgili arkadaşlar, hiç bekletmeden şimdi oyunumuza başlayalım. Evet, başlayalım güzelce oyunumuza. Sevgili arkadaşlar, ARS TV'ye sağ alt köşede abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Bizi takip edebilirsiniz. Her gün yeni video ile karşınızda olacağız. Jensu.com'muş. Bakalım ne olacak. Bekliyoruz. Evet, Jailhouse'da bakalım neler oluyor. Şu an sanırım bir adam bilgisayarda yazıyordu ve bir tane çıktı geldi. Bu da galiba bir suçlu. Şu an o suçluyu artık ne yapacağız bilmiyorum ama bakalım. Evet. Sana çok kötü şiddet göstereceğim şu an. Pistol diyelim. Evet, kafasına cam kırıkları da geçti. Of, öldürdüm. Feci öldürdüm. Shotgun. Hü. Sık kafasına. Ne öldürdük be. Kafa patladı. Hü. Sword. Kes kafasını, kes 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 kes. Ayak niye kestin? Uhuhu. Resmen yarma gül yaptı ya. Baseball Bell Bat. Bakalım ne olacak burada? Aa, bağırma bağırma, bir şey olmaz. Oho. Kötü vurdu, kötü vurdu. Uf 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 uf. Large nail gun. Bakalım bunu ne yapacak? Uzi mi lan bu? Of. Of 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 of.
Sniper Life. Pardon. Yanlış söyledim. Sniper Life. Oho. Sniper'la alıyoruz onu. Hadi vur vur vur. Vurduk. Öldü. Oho. Chainsaw. Oo, motorlu testere. Biç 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 biç. Böyle bir şey olamaz. Sevgili arkadaşlar, bu videoyu sakın artı 15'ten aşağı çocuklara izletmeyin. Kötü davranışlar gösterebilir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Bize abone olmayı unutmayın. İyi günler sevgili arkadaşlar.